Günaydın.
Kalbim duracak şimdi benim.
Çok belli. Utanıyor Zeynep.
Hep Halil yüzünden.
Bizim uzaklaşmamız lazım. Baş başa kalmamız lazım. Bugün beraberiz. Buyurun Zeynep Hanım.
Sakin ol.
At elini omuzuna nişanlının, at. Yaklaşın biraz.
Tek umudum sensin Alper.
Zeynep, sana bir sürprizim var.
Senin de mi çantan var?
İşte insan zamanla sevdiğine benziyor. İnşallah bundan sonra hep yanında olurum. Tabii sen de istersen. Sen korkuyorsun Zeynep.
Ben senin sandığından çok daha cesurum.
Madem cesursun, söyle o zaman.
Rüzgarlı Tepe yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.